on iki Eylül iki bin yirmi dört Perşembe, Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. Türk dünyasında ortak alfabe, ortak ses. Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert, Türk dünyası için ortak alfabe çalışmalarına dair önemli bir açıklama yaptı. Türk dünyası, Orta Asya, Kafkasya, Doğu Avrupa ve Balkanlar gibi geniş bir coğrafyaya yayılmış pek çok Türk halkını içerir. Bu halkların dilleri birbirleriyle büyük benzerlikler taşısa da tarih boyunca farklı alfabeler, Arap alfabesi, Kiril alfabesi, Latin alfabesi gibi kullandılar. Özellikle yirminci yüzyılda Sovyetler Birliği'nin etkisiyle birçok Türk devletleri Kiril alfabesini kullanmaya devam etti. Bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetleri bin dokuz yüz doksanlardan itibaren yeniden Latin alfabesine geçiş çalışmalarına başlamıştı. Bu süreçte Türkiye'nin katkılarıyla Türk dünyası arasında bir ortak alfabe oluşturulması fikri gündeme gelmiştir. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan gibi ülkelerde bu çalışmalar hız kazandı. Dilde birlik fikrinin ideali Gaspıralı İsmail'in hayali gerçekleşme yolunda birçok engelle karşılaştı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nda Profesör Doktor Turan Yazgan'ın bu konudaki gayretlerini unutmamak gerekiyor. Vakfın o yıllarda Türk dünyasındaki çalışmaları FETÖ örgütü tarafından engellenmiş ve bölgede cemaat okulları faaliyet göstermişti. Elbette bu süreçte birçok siyasinin vebali olduğunu unutmayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk Dünyası Devletler Teşkilatı'na verdiği önem ortada. Teşkilata üye ülkelerin dil kurumları ve akademik kuruluşları uzun zamandır çalışıyordu. Şimdi otuz dört harfte uzlaşıldı. Türkiye Türkçesinde var olan ancak yirmi dokuz harfli sistemimizde yer almayan bazı sesler de bu alfabede yer aldı. Türk Dil Kurumu Başkanı Osman Mert, iki bin yirmi altı yılına kadar bu projeyi tamamlamayı hedeflediklerini belirtti. Bu tarih aynı zamanda birinci Türk Kurultayı'nın yüzüncü yılına da denk geliyor. Bu nedenle bu tarihi projeyi tamamlamak, Türk dünyası için hem sembolik hem de stratejik bir önem taşıyor. Alfabe meselesi siyasi bir karardır. Türk dünyası kültürel rotasını belirlemiştir. Azerbaycan, Latin temelli Türk alfabesine geçme kararını geçen yüzyılda vermişti. Bakü'de yirmi altı Şubat altı Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihleri arasında birinci Uluslararası Türkoloji Kongresi düzenlenmişti. Kongrede Latin esaslı yeni Türk alfabesinin S S C B Türk bölgelerinde benimsenmesine karar verilmişti. Türkiye'nin Latin temelli Türk alfabesine geçişinde bu kararın etkisi genellikle göz ardı edilmiştir. Ortak alfabe çalışmaları zamanla ortak dilin gelişmesini sağlayacak ancak geçmişte yapılan hatalara düşülmemeli. Türk dünyası dilleri, lehçeleri öğrenilmeli ve öğretilmeli.
Türk devletleri arasında kültürel ilişkileri arttıracak edebiyat hareketliliği ve ortak gazete dergi çalışmalarına ihtiyaç duymaktayız. Özellikle TİKA, Y T B, Maarif Vakfı ve özellikle Yunus Emre Enstitüsü gibi kuruluşlarımız, üniversitelerimizle, edebiyat dergilerimizle birlikte ortak çalışmalar düzenlemek zorunda.